Tekme attılar. Durmadan yumruk attılar.
Önce tartakladılar, ardından yumruklu saldırıya geçtiler. Akaryakıt istasyonu çalışanını bayıltana kadar dövdüler.
Zevklerine göre benim oğlumu doğmuşlar.
Kavganın yaşandığı yer İstanbul Şişli'de bir akaryakıt istasyonu. 19 yaşındaki çalışan markete doğru ilerlediği esnada girişte bekleyen 3 kişiyle aralarında tartışma çıktı.
Kendi kendime sayıklaya sayıklaya çıkıyordum. İşte ondan sonra diğer agresif olan arkadaş küfürlü bir şekilde ne diyorsun dedi. Ben de dedim bana mı diyorsun? O şekilde. Ben de ona söylemediğimi söyledim.
Ancak alevlenen tartışma arbedeye dönüştü. Bir kişi kolundan ittirdiği gencin üzerine doğru yürüdü.
Suratıma doğru bir tane yumruk salladı. Ben kaçtım o yumruktan. Sonra benim peşimden kovaladı. Ben de saha içerisindeki fırçayla hani sırtına doğru vurdum. Sopa direkt kırıldı zaten vurur vurmaz. Sonra bunların bir tane daha arkadaşı geldi. Üç kişi oldular. Üç kişi, üçüncü gelen kişi beni demirlerin arasına düşürdü.
Mesai arkadaşlarının çabaları da yetersiz kaldı. Yumruklar birbiri ardına gencin kafasına indi. Aldığı darbeler üzerine yere yığılan çalışan baygınlık geçirdi. Olay yerine gelen bekçiler telefonla yardım isterken saldırganlardan biri yerde yatan gence bir tekme daha attı.
Benim içim gitti. Ya böyle bir şey var mı ya? 19 yaşında çocuk yere düşmüş, vurmuşsunuz ona, tekrar bir daha vuruyorsunuz ya.
Saldırganlar o kadar öfkeliydi ki onları sakinleştirmek isteyen bekçiyi de tartakladılar. Kısa süre sonra olay yerine gelen polis ekipleri saldırganları gözaltına alırken darp edilen gençse hastaneye kaldırıldı.
Şuramda şişlik var. Burası kızardı. Kolumu dünden beri hareket ettiremiyorum. Daha yeni yeni kendine gelmeye başladı. Kulağımda bir kanama vardı.
Tedavi altına alınan genç şikayetçi olmayınca 3 kişi de serbest bırakıldı.
O anda işte orada çalıştığım için hani sürekli tekrar gelirler diye korktuğumdan işte şikayetçi olmadım.